Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Kıbrıs tatlısı yapacağız sizlerle. Şimdi ben önce şerbetini hazırlıyorum. 2 bardak şekerimi tencereme alıyorum. 2 bardak da suyumu ekleyeceğim. Ve ocağıma alacağım arkadaşlar. Karıştırıp ocağıma alacağım. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynarken biz de Kıbrıs tatlımızın kekini hazırlayalım. 3 tane yumurtamı çırpma kabıma kırdım ve şekerimi de ilave edip bunları bir güzel çırpacağım. Malzemeleri saymayı unuttum arkadaşlar. Şekerimi koydum. Bir su bardağından bir parmak eksik şeker, 1 su bardağı ceviz, 1 su bardağı galeta unu ve 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ. Yine 200 miligramlık bardaklar bunlar. Ve şimdi ben yumurtamı bir güzel çırpacağım. Evet, yumurtamı ve şekerimi bir güzel çırptıktan sonra sıvı yağımı ekliyorum. Galeta unumu ekliyorum. Ve cevizimi de ekliyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve bunları bir güzel harmanlayacağım. Çok katı bir hamur olabilir arkadaşlar. O sizi korkutmasın. Tepsimize yayıp pişirebiliriz. Şerbetimizi dökünce çok güzel olacaktır. Evet, hamurumuzu hallettim. Şimdi tepsime alacağım.
Evet, tatlımızın keki hazır. Şimdi 180 derece fırına pişirmeye alacağım. Ve ondan sonra muhallebisini yapmaya geçeceğiz arkadaşlar. Şerbetimiz de kaynıyor. Evet, fırınıma alıyorum kekimi. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynıyor. Birkaç damla limon damlası sıkacağım. Ve şerbetimin altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimize geçiyoruz. 5 bardak sütümü tencereme aldım. 200 miligramlık bardaklarla tekrar. 5 bardak sütümün üzerine 2 kaşık nişasta, 2 kaşık un, tepeleme olacak. 1 bardak şeker koyuyorum ve çırpma telimle bir güzel çırpıyorum. Bir tane de yumurta sarımız var. Yumurta sarımı da alıyorum. Ve ocağımda koyulaşana kadar karıştırarak pişireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhallebimiz çok güzel bir kıvam aldı ve pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evet. Kekimiz de pişiyor fırında. Şimdi ben buna bir miktar tereyağı atacağım. Evet arkadaşlar, ister margarin ister tereyağı. İki küçük parçada attım ben tereyağımı ve onunla da biraz karıştıracağım ve muhallebim hazır. Evet arkadaşlar, kekimizin ilk sıcaklığı çıktı. Soğuk şerbetimizi kekimizin üzerine gezdiriyorum. Şerbetin çekmesini bekleyeceğiz. Muhallebimiz soğudu arkadaşlar. İçerisine bir paket krem şantiyi koydum ve bir güzel yedirdim. Şimdi tatlımın üzerine gezdireceğim. Tatlımız da şerbetini çekti. Şimdi muhallebisini koyuyorum.
Evet arkadaşlar, Kıbrıs tatlımızın muhallebisini de gezdirdik ve en üstüne Hindistan cevizi serpiyoruz bolca. Ama benim çocuklarım sevmediği için ben Hindistan cevizini serpmeyeceğim ve süsleyerek servisimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, buzdolabından çıkardığım Kıbrıs tatlımı süsledim. Servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.